Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava çok soğuk, gördüğünüz gibi. Çok e, yağacak. Kış günü geldi artık, kış geldi. Dışarı baktığınız zaman hava çok ayaz, yakıyor adamı vallahi soğuk. O yüzden böyle kalın giyinin. Ben evdeyim, fazla üşümüyorum şu anda. Dışarı çıktığım zaman kazakları giymek lazım. Kışlıkları bayağı bir çıkartmak lazım artık. Montları falan. Şimdi yemek yapacağım arkadaşlar. Akşama. Akşama ne yapsam ne yapsam dedim. Hemen dolaba bir geçtim. Dolapta baktım e, bezelye var. Dedim bezelye mi yapsam, fasulye mi yapsam, ondan sonra bamya mı yapsam, ne yapsam diye düşündüm. Dedim ki bezelye yapayım bugün. Bugün bezelye yapacağım. Ondan sonra da size şeyli, şehriyeli mısırlı pilav yapacağım. Şehriye pilavı diyorlar. Yanına da onu yapacağım arkadaşlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Her taraf karanlık. Hava çok soğuk. Buz gibi. Yağdım yağacağım diyor. Evet arkadaşlar, bezelyemi dolaptan çıkarttım. İçine tereyağı katacağım. Soğan, kıyma, pul biber, karabiber, toz biber, salça yaz katacağım. Şimdi kazanımızın altında açtık. Kazanımız biraz şey içsin. Şunu da göstereyim. Bu sosundan da biraz bu sosumun yarısını da katacağım. Yemeklerimde muhteşem bir tat oluyor arkadaşlar. Bundan da katacağım. iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ katıyorum içine. Şimdi kıymamızı katıyorum. Kıymamız biraz kavrulsun. Tereyağımız da içinde. Şimdi bunlar biraz kavrulsun arkadaşlar. Ondan sonra da soğanı doğrayacağım. Evet arkadaşlar, soğanı da doğruyorum yemeğimizi. Soğanla beraber kavrulacak şimdi biraz da bu. E, patates normal orta boy, bir tane de havuçumuz da var. Şimdi bunun malzemelerini katıyorum içine. Salçasını katayım ki salçası şey olsun arkadaşlar. İnsanlar böyle midem eşkiyor, midem yanıyor diyor ya. Salçayı iyice kavurursan yanmaz mide. Midesi yanmıyor ondan sonra millet. Bu da kendi yaptığım sostan biraz katayım içine. Salçasını az kattım o yüzden.
Şuna baksana arkadaşlar. Mis gibi mis. İçine baharatlarını da katıyorum. Pul biber, karabiber, tozlu kırmızı biber. Biraz bunları şöyle bir kavurayım. Şimdi de içine şeylerini katayım. Bezelyesini katıyorum. Yarım kilo kadar vardır bezelyemiz. Şimdi içine patatesini, havucunu da doğrayayım arkadaşlar ince ince. Beraber kavrulsun. Şöyle şöyle de havuçlarını doğruyorum arkadaşlar. Aslında kuşbaşı eti olması lazım bunun içine de. Kuşbaşım kalmamış. Kıyma kattım. Kıymayla da çok güzel oluyor. Böyle arkadaşlar. Patatesini içine doğrayayım biraz kavrulsun. Sonra da kettle'da suyu kaynadı. Suyunu da aktaralım. Bu bir şey dursun. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu koyalım. Salçamız falan tuzlu, ona göre idareli katıyorum şeyi, tuzu. Sonra bakarız suyuna. Tuzu azsa su, şey, tuz katarız. Evet arkadaşlar, yemeğimizin, yemeğimiz kavruldu güzelce. Suyunu da koyalım. Pişsin. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pişmek üzere. Şimdi ben de şeyi yapayım, pilavı yapayım hemen. Pilav olana kadar bu zaten olur. Pilavımızı yapalım arkadaşlar. Altını açtım. Şimdi yağ katıyorum. Yarım çay bardağı kadar yağ var arkadaşlar. Şöyle bardakla da İki buçuk bardak da şehriye kattım. Şimdi bunları kavuracağım arkadaşlar. Buradan Ali'ye sevgiler. Alacağım bana bunun tarifini ver diyordun devamlı. İşte tarif sana. Yarım çay bardağı yağ, iki buçuk su bardağı e, şey şehriye, ama sen bunu tabi az yap. Şimdi biz kalabalık olduğumuz için çok yaptım ben. Burada da yaptığım güzelce mis gibi bu tavuk suyu. Bir de bunun et suyu var, kemik suyu var. Bu da şey mısır. İçine katacağım, kavrulsun. Kavrulmaya az kala biraz da tereyağı atacağım içine bunu. Ondan sonra da mısırını katıp suyunu katacağım arkadaşlar. Çok basit bu. Ama güzel kavrulması lazım. Onun bir kıvamı var. Tuzunu da katıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kıvamına geldi, kavruldu. Biraz daha kavrulsun. Hemen tereyağlı şeyini katacağım. Kendi yaptığım tavuk suyunu katıyorum. Sonra mısırını katıyorum. Biraz bunları böyle kavuruyorum arkadaşlar. Ondan sonra da suyunu koyacağım. Suyunu da aktaralım. Suyunu da şöyle yine bardakla iki bardak su koyuyorum. Bunu şimdi arkadaşlar kaynamaya bırakıyorum. Tamamdır. Bu benim yaptığım. Gördünüz mü arkadaşlar? Turşum. Burası falan hiç şişmemiş. Burası şişerse turşunun işi bitiyor. Nasıl güzel rengi de. Şimdi açacağım, sofrada yiyeceğiz. Turşum. Nasıl güzel duruyor. Rengi bile çok hoş değil mi? Evet arkadaşlar, pilavımız olmuş. Kabarmış gördüğünüz gibi. Şimdi tabaklara koyacağım. Mis gibi olmuş arkadaşlar. Mis mis.
Evet arkadaşlar. Bezelyemiz pişti. Gördüğünüz gibi. Kaşıkla koyuyorum mahsustan göstermek için. Mis gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeği yaptık akşam yemeğimizi. Bezelye yemeği yaptım. Kıymalı, havuçlu, patatesli, mısırlı, şehriye pilavı yaptım mısırlı. Kabak tatlımız var, salata yaptım. Kendi yaptığım turşudan. Allah ne verdiyse çörek yaptım. Çökelikli yaptım. Biz çökelikli deriz bunlara. Böyle arkadaşlar, böyle böyle çörek yaptık. Gelin buyurun beraber yiyelim. Bize afiyet olsun. Biz şimdi biraz da yemek yiyeceğiz. Size de buradan sevgiler, saygılar. Beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki videolarımda.